Ama ihtiyacım vardır ya.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün İznik Gölü'ndeyiz. Yalova'dan gelen hocalarımızla ne yapacağız? Bilin bakalım, malzemeler çıkıyor burada. Evet, hocamdan burada ince işçilik. Hocalarımızdan birisi sosyal medya.
Merhabalar.
Arkadaşlar malzemeler yavaş yavaş çıkıyor. Hocam ne yapacağız arkadaşlara?
Döner yapacağız. Döner, cağ kebap.
Cağ kebabı yapacakmışız arkadaşlar.
Evet, birazdan talebelerimiz gelecek. Kur'an kursu talebelerimiz inşallah onlara hazırlık. Bir cağ kebap yapacağız.
Hocam et konusunda bilgili olan kim?
Et konusunda bilgili olan Ağa Yılmaz Hocam.
O zaman detayları ondan alalım.
Evet, evet. Nasıl yapıldığını, nasıl terbiye edildiğini, benim bildiğim bir gün öncesinden terbiye edildi bu.
Terbiyesi. Evet, ben de o kadar biliyorum hocam.
Hazırladı Yılmaz Hocam.
Soğan kullanılıyor galiba terbiyesinde.
Soğan, bildiğim kadarıyla süt de var herhalde. Az hafif şey yumuşak olması için tam da emin değilim ama.
Şöyle baktığımızda zaten biraz kalıp olarak hocamın bilgili olduğu belli.
Zaten ustası o. Eline de yakışıyor mu? Mübareğini 10 parmağında 10 marifet. Öyle bir hoca arkadaşımız.
Baklava da açar mı hocam?
Yani yapmadığı iş yok ama baklavayı bilmiyorum Sayın Hocam.
Bir bayramda denemek lazım hocam.
Kendisi benim, yani kendisi aynı zamanda benim toprağımdır.
Ziyaret edelim bir. Övünmek gibi olmasın.
Yani
<laughs>
10 parmağında 10 marifet. Evet Yılmaz Hocam.
Evet, usta geliyor.
Koşarak.
Abi tepsiyi buraya koy gel.
Hocam bu cağ kebabının ustası siz olduğu söylendi.
Evet.
Bunu
Babamdan öğrendiğim kadarıyla biz de bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
baklava da açıyormuşsunuz hocam, öyle dediler.
Baklava açtım. <laughs> Sadece döner yapıyorum.
Hocam bunun özelliği nedir cağ kebabının?
Cağ kebabının özelliği odunun ateşini karşıdan görerek pişmesi ve aromasını, yağını sürekli döndüğü için döner demesinin sebebi dönerek şeyini, ateşin içine alıyor.
Yalnız ustam, hocam kusura bakma sözünü böldüm ama.
Yağını. Estağfurullah.
Hocam cağ kebabı ne kadar çok güzel yapıyorsa sayın hocam da çok güzel semaver çayı demler.
Oo.
Gerçekten diyorum, tadına doyum olmaz. Ne cağ kebabının ne de semaver çayının. O derece.
Evliya Çelebi seyahatnamesinde şöyle diyor. İznik'e gidiniz. İznik Gölü'nün kenarında oturunuz. Gölden semaverinize su doldurup çay demleyip içiniz.
Bak buyur Hüsamettin hocam.
İznik Gölü'nün eşsiz balıklarının lezzetine varınız diye nasihat eder.
Bak yani Evliya Çelebi'nin bahsetmiş olduğu şu anda her şeyi biz yapıyoruz. Cağ kebabı yapıyoruz. Semaver çayı ve balıktan da bak ustam orada balık tutacak. Oltayı attı.
İnşallah. Semaver kültürün kimden geldiğini biliyor musunuz hocam? Semaver kültürü Ruslardan geliyor hocam.
Bilmiyorum. Ruslar.
Ruslar samavar diye söylüyorlarmış onlar.
Bunlar soğuk memleketi ya. Belki soğukta onu hem etrafında ısınıp hem de çay yapıp içiyorlardı.
Hocam terbiye ederken hangi eti tercih ediyorsunuz? Ne tercih ediyorsunuz içinde?
Genelde kuzunun
Kol.
ön sol, sağ kolları ve sağ budu. Neden? Çünkü oranın üstüne yatmıyor. Kuzu genelde sol tarafına yatıyor ya. Sol tarafına yattığı için orası sinirli oluyor.
Yağlı oluyor.
Sinir olduğu için de sinirli et şey olur. Nedir?
Yenmez. Kıyır kıyır olur.
Sert olur, sert olur. O yüzden genelde sinirsiz olan taraf sağ taraf oluyor.
Peki hocam. Sosunda gördüğüm kadarıyla soğan var. Başka?
Soğan var, kekik var. Özellikle dağ keki.
Evet.
Ondan sonra pul biber var. Kimyon var. Kimyon var. Sonra tuz var. İşte karabiber.
Tabii bunların belli bir gramajı var.
Tabii. Bir de yapa yapa alıştığımız için el ayarı direkt şey yapıyoruz.
El ayır demeyelim siz elinizin lezzeti diyelim biz ona.
Öyle mi? <laughs> Olabilir.
<laughs>
Tabii o sevgisini kattığını söylemiyor. Onu en sona bırakıyor.
<laughs>
Onu yerken söyleyecek herhalde.
Bir gün bekliyor değil mi hocam sosta?
Bir gün bekliyor.
İçine alması lazım zaten.
Evet, süt katıyoruz en son.
Süt.
Evet, süt. Süt de onu yumuşatıyor. Süt de hayvansal gıda olduğu için birbirlerine yabancı olmuyorlar.
Peki hocam şu an yarışma yapılsa burada cağ kebabını en çok kim bitirir? Kim yer?
Gökhan Hoca. <laughs> Gökhan Hoca seviyor.
Yalnız hocamın gözünün içi parladı nedense bir ya.
Ekmeksiz 35 yiyor mu?
35 derken porsiyon.
O kadar yiyemezsin ya.
Ve şiş. Şiş, bunların şişleri vardı. Şimdi birazdan onları da çıkaracak. Şişe katıp öyle kesiyor.
Hocam tamam, benim ayaklarımı sizin ellerini bağlayalım. Olur mu?
Olur. <laughs>
<laughs> Hocamızın yanına geliyoruz. Hocam çok methettiler sizin çayınızı.
<laughs> Ben şimdi şeye geçiyorum. <laughs>
Hocam semaverdeki sır ne? Aşkınızı ve sevginizi mi katıyorsunuz?
Kesinlikle.
Her şeyi seveceksin.
Ya sevmeden yaptığım bir işte lezzet yok yani.
Sevmeden olmaz değil mi hocam?
Bir şey vardı.
Aynen öyle hocam.
Yaşar Usta vardı. Aşçıların ilk böyle televizyona çıkışlarını o yapmıştı. Rahmetli oldu. Allah rahmet eylesin.
Böyle yemek tarifi verirken derdi ki hanımlar bakın derdi, şu malzemeyi işte şu kalitede alacaksın, şu malzemeyi şu kalitede, şu kalitede, şu malzeme şu kalitede, şu kadar miktarlarda alacaksınız. Bu yemek çok lezzetli ama derdi, eğer sevginizi, muhabbetinizi bu yemeğe katmazsanız ne kadar kalite alırsanız alın ürünlerinizi, o yemek lezzetsiz olur derdi. Yani yaptığın işi tabii sevgiyle, muhabbetle yaparsan o lezzetli olur.
Aşk ister. Sabır ister.
Ne olursa olsun.
Aynen öyle hocam.
Evet.
Arkadaşlar tüyoyu kaptınız bak, herkese vermeyiz bunu.
Çok yaklaşmayın ama bir şey olmaz.
Maşallah, kolay gelsin hocalar.
Arkasına koy.
Hocam hoş geldiniz.
Sağ ol hocam, Allah razı olsun. Hoş geldin.
Sağ olun. Gültekin kardeşim.
Ya da başka bir yere de bırakabilirsin.
Hocam Yılmaz hocam bu işe aşkını sevgisini katmış.
Evet, kesinlikle.
Çok yaklaşmadan gidebilirsin. Oğlum çok
Baba
Şu an
yaklaşma.
mesleği.
kendisini de meşhur edeceğiz hocam YouTube'da.
Hmm.
Fenomen olacak. Yılmaz hocam bundan sonra siparişleri itinayla alırız cağ kebaplarını.
İnşallah. Randevu sekreterimle görüşürüz.
Sekreteriniz hocam nerede?
Ha o bak şey.
<laughs>
O arkadaşlar tamam.
Deli ettiniz bunu ya.
Bey biraz çeker misin ateş çoksa?
Yok.
Şimdi bunu değiştirmemiz lazım. Tamam. Biraz daha atsın da. Oho çok güzel. Biraz daha şey yapsın. Isır.
Yerini bilmem ne kullanacağım. Görünce.
Şimdi gör bak hocam birazdan. Şu zamanı doldursun hocam.
Ya onlara buraya versene ya.
Yılmaz ya sen toplantıdayız, niye şey yapmıyorsun?
Evet. Yılmaz hocam.
Bak bu böyle inir abi.
Of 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 of. Hocam genellikle mangalın başında duran hiç aç kalmaz diyorlar. Doğru mu?
Doğru.
Ben de hiç aç kalmıyorum. Onu çok iyi şeyini yaptık hocam.
Kokusu adamı doyuruyor.
Hocam.
Bütün.
Al hocam al. Hocam bence onları boşalt şeyin içine.
Hocam götüren götürene.
Kabını mı?
Al hocam al.
Alın birer tane götürün.
Bir dakika hocam.
Tadını bir bakın nasılmış tadı. Şöyle bir siftah yapın.
Yani 6-7 aydır hocam siz buyurun.
Hocam buyurun. Buyurun buyurun buyurun.
Buyurun buyurun.
Olmaz hocam.
6 bak ama o zaman sana cağ yeme bak cağ çekiyorsun ya bak çekiyorum. Çekme bizde cağ böyle.
Hı. Kolay ola.
Evet arkadaşlar cağı çekelim.
Yana ters çekiyor. Yandan. Yandan.
Yandan.
Bak. Kafa şu.
Hareket bu. Kollar sabit duracak. Oldu mu hocam? Biliyoruz mu hocam bu işi?
Tabii tabii. Onunla. Daha böyle bir şey işte. Böyle bir şey.
Yalnız Yılmaz hocam.
Lezzetini görüyorsun değil mi?
He.
Siz bir anca burada kalın. Biz sizin tayinizi buraya çıkarttıralım.
Göndermiyoruz hocam. Maalesef göndermiyoruz.
Olmaz hocam. İmza toplarız. Gerekirse İznik halka ayaklanır.
Oh! Başka burada Erzurum yok mu? Erzurumlu bir Erzurumlu bulun.
Var hocam, olmaz mı? Öğretmen arkadaşlarımız var. Öyle değil mi hocam?
Ne?
Çekin onu.
Aldım.
Yalnız kıvamı falan süper.
Bunun üstüne de limonlu çay içeceğim.
Oo.
Tabii. Hatta bunu yerken içeceğim böyle arada. Limonlu çay götüreceğim.
4,5 ay önce hocam, 5 ay önce Kahramanmaraş'a gittim. Rahmetli babamın ilk görev yeri, orada görev yapmıştı.
O şimdi suyu çıkıyor ya dışarı hocam onda.
Allah rahmet eylesin.
Doğup büyüdüm ki.
O
Hocam teras kafeye çıktık. 250 gram pirinç, çerez, 2 termos çay.
Arkadaşlar, Turkish Maraş kebap.
Bir de menengiç kahvesi var ya.
Daha ne olsun ha?
Arasına çerezi koyuyorsun. Maraş firiyi gömdün, doğrudur.
Bayram Hoca.
Arkadaşlar videoya şimdilik ara veriyorum. Ben cağ kebabını gömmeye devam. Evet. Kolay gelsin.
Eyvallah.
Valla hocalarımdan hummalı bir çalışma.
Boğaz Harbi diyorlar ya.
Valla. Kaçıncı Boğaz Harbi bu?
Eskiden burası Marmara'ya bağlıydı ya.
Bu hiç eskimeyen Boğaz Harbi.
Burası Marmara'ya bağlı olduğu için biz
Hep her zaman yeniliğini koruyor.
Yani hiçbir zaman bitmiyor.
tarihi iade ediyoruz.
Bitmiyor.
Evet, atalarımızın bize bıraktığı mirası devam ettiriyoruz değil mi hocam?
Bu 10 tane mi oldu?
İnşallah.
Aç hocam. Poşeti.
Oy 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 oy. Hocam şu dürümlere bak nasıl gözüküyor. Bunlar özel lavaş değil mi hocam?
Aynen abi.
Tandır lavaş.
Birazcık o sonucu budur.
Şimdi kesiyordur abi. Ben orayı vermiştim. Hocam Yılmaz Hoca'ya söyle biraz yesin.
Çok az şey oldu.
Bu çürük mü hocam ya?
Yok ya, soğan da çürük olmaz.
Nasıl olmaz ya?